Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün bizim Kırşehir usulü <clears throat> pekmezden, undan güzel bir pelete helvası yapacağım. Öncelikle bizim bu Kırşehir helvasını babaannemiz çok güzel yapardı ve sürekli de yaparlardı. Ama tabii şimdi pek yapan yok. Ben halen çok severim. Çok lezzetli ve güzel olur. Evet, 2 yemek kaşığı tereyağı koydum. Margarin de koyabilirsiniz. Biraz da sıvı yağ koydum. Öncelikle yağımızı yavaş yavaş eritiyoruz. Önceden bizim Kırşehir'in Kaman'ında çok bağ olduğu için pekmezimiz çok olurdu. Ve sürekli pekmezle her şeyi yapardık. Evet, 4 su bardağı unu koyuyorum. Bu unu yavaş yavaş rengi dönene kadar kavuruyorum. İstediğiniz kadar da yapabilirsiniz. Evet, biraz daha sıvı yağ ilave ediyorum. Evet, unumuzu bu şekilde rengi dönene kadar kavuruyoruz. Evet, unumuzu halen kavuruyoruz arkadaşlar. Gerçek bizim bu helvamız farklı oluyor. Evet, biraz daha kavuralım. Normalde tam bir helvalık rengimize geldi. Ama birazcık daha kaynatalım, kavuralım. Çok da güzel kokular geldi. Evet. Halen unumuzu kavuruyorum. Rengi de çok güzel döndü. Çok az bir sıvı yağ daha damlatalım. Kendini toparlaması için. Evet, tam yarım su bardağı kadar sıvı yağımızı koyduk yani.
Evet, 5 dakika daha kavuruyoruz. Ocağımızın altını kapatıyoruz. Evet, unumuzu kavurduk arkadaşlar. Şimdi ocağımızın altını söndürüyoruz. Ve helvamızı biraz soğutacağız. Evet, soğuduktan sonra pekmezimizle yoğuruyoruz. Evet, helvamızı kavurduk arkadaşlar. Gayet de güzel kavurduk. Rengi de çok güzel döndü. Şimdi pekmezimizle yoğuruyoruz. Özellikle pekmez de kendimizin. Kayınvalidem her sene yapar sağ olsun. Biraz sıcakmış. Evet, bir güzel yoğuruyoruz. Evet, bunu bir güzel hamur yoğurur gibi yoğuruyoruz. Bir su bardağı da pekmezimizi koyduk. Evet, helvamızı yoğurduk. Gerçekten de harika olmuş. Şimdi bundan bu şekilde alıyoruz. Bizim bu helva da daha bir güzel lezzetli oluyor. Gerçek bütün helvalarda bir güzellik var ama gerçek benim çocukluğumdan beri halen bu helvanın kokusu, tadı geçmez yani. Bu durdukça daha bir güzelleşir.
Evet arkadaşlar, Kırşehir usulü pekmezden, undan çok güzel bir pelite helvamız oldu. Gerçekten de ben bu helvayı yıllardır çok severim ve sizlerle de paylaşmak istedim. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ederim. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.